Top benimdi işte.
Skor yapma sırası bendeydi.
Hayır, bende.
Tamam. Şimdi sıra bir Buffy barış görevinde.
Onlara birlikte oynadıklarında asıl önemli olanın eğlence olduğunu göstermeliyiz.
Durun tüylü dostlarım. Lütfen tartışmayı bırakın, bu eğlenceli değil.
Limpo haklı.
Bir turnuva düzenleyip eğlenelim.
Evet, bir köpek turnuvası.
Ve bir de kedi.
Evet, böylece kimin en iyisi olduğunu göreceğiz.
Aa, demek istediğim bu değildi. Onlara söylesem mi?
Bekle Limpo. Bırak turnuvayı yapsınlar. Onların yanında duralım ve asıl eğlencenin herkes eğlenirken gerçekleştiğini gösterelim. Bir turnuva düzenlemek istiyorsanız Buffy kediler size yardım patisi uzatacak.
Kazanmamıza yardım etmek için mi?
Hayır, birlikte eğlenmenize yardım etmek için. Sana tavsiyeler vereceğim Zoe.
Ben de sana yardım edeceğim Terry.
Sana yardım edebilirim Bucky.
Ve sen de bendesin Sushi. <laughs> Ama önce bir yemek molası veremez miyiz?
Daha sonra. Şimdi bir Buffy görevimiz var.
Ay.
Hadi başlayalım. Her biriniz bir yol seçeceksiniz. Bu topu aldığınızda. İşte Bucky. İlk yarışmayı seçme sırası sende.
Topu kazanmak için sizi bir yakalama oyununa davet ediyorum. Ama dikkatli olun, ben en iyisiyim. Dördümüz bir rampadan diğerine koşacağız. Buffy kediler topları fırlatacak. Rampalara sıçrarken topları havada kapmaya çalışacağız ve Buffy kedilere geri yollayacağız. En çok kim yakalarsa topu kazanacak.
Hazır. İlk atış.
Üzgünüm Terry.
Sorun değil.
Oh.
Sorbe mi, dondurma mı Zoe?
Evet, başardım.
Bakın, Terry 4 yeşil topunu da getirdi. Terry, tüm toplarını geri getiren bir tek sen varsın.
Yumak topunu ben kazandım. Yarışma seçme sırası bende.
Ama kazanacağımı sanıyordum.
Kendi başına kazanabilirsin ama birlikte kazanmak en eğlencelisi.
Artık top senin ellerinde Terry. Herkes için eğlenceli bir şey seç.